Geç kaldık yani. Çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Transferde geç kalındı. Peki, hazırsanız transfere geçelim. Şöyle ekrana gelsin. Hatta alt KJ'yi alalım mı? Burada alalım. Şöyle tekrar ekrana getiririz. Galatasaray'da transfer bitmez diye bir kapak hazırladım. Ve ekranda gördüğünüz oyuncular da şu an Galatasaray'ın gündeminde olan oyuncular. Bunun ben normalde transferde ulaştığım bilgileri kolay kolay Twitter'dan paylaşmıyorum. Çünkü Twitter'da çok toksik bir kitle var. Herkese söylemiyorum ama bazı arkadaşlar çok kalp kırıcı, moral bozucu yorumlar yapıp bunu da sanki iyi bir şeymiş gibi görüyorlar. Ben mümkün olduğunca buradan paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Ve buradan aktarmaya çalışıyorum. Ama Galatasaray'ın devre arası için yapmış olduğu bir transfer planı mevcut. O planı şimdi sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle bir paylaşım yaptım. Bunu benim yayınları düzenli takip edenler biliyorlar. Az çok bu ilgilenilen futbolcuları aktarmıştım. Galatasaray devre arasında bir satış, iki gönderme, 3 transfer yapabilir. Ve 3 transfer yapabilir. Bir satış Victor Nelsson. Satılmak istenen futbolcu Victor Nelsson. Çok ciddi teklifler var. İki gönderme Patrick Van Aanholt ve Seferovic. Patrick Van Aanholt ve Seferovic'i de Galatasaray gönderme düşüncesinde. Bunu da belirtmiş olalım. Ve Galatasaray'ın 3 transfer yapabilir demişiz. Burada transfer düşünülen pozisyonlar stoper, kanat ve sol bek arkadaşlar. Stoper, kanat ve sol bek. Listedeki bazı isimler Ballo Toure, Matias Vina, Çağlar Söyüncü kiralık olarak, Adama Traore ve Eden Hazard. Şu an konuşulan isimler. Hani Lindelöf falan de yazılıyor stopere ama ben çok ihtimal vermiyorum. Galatasaray'da transfer bitmez demişiz. Adama Traore'nin detayını da aktaracağım sizlere. Eden Hazard'daki şu detayı da paylaşalım. Eden Hazard konusunu biraz açayım. Sezon başında teklif yapıldığında Hazard cephesinden şu an olmaz ama sezonun ilk yarısında beklediğimiz süreleri alamazsak devre arası görüşebiliriz cevabı verilmişti. Bunu çok sağlam yine ilk olarak bu Eden Hazard bilgisini aldığım menajer arkadaşımdan aldım. Galatasaray Eden Hazard Real Madrid'de süre alamazsa devre arasında transfer edebilir. Tekrardan görüşecek arkadaşlar. Tekrardan görüşecek.
Ben devre arası Erden Timur'un Eden Hazard için bir yoklama yapmasını bekliyorum. Yani devre arası bir Eden Hazard hamlesi bekleyelim. Peki nasıl olacak? Milot Rashica sezon sonu gidebilir. Olmayabilir. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nu satabilir. Bu ihtimal her zaman var. O yüzden Eden Hazard veya Adama Traore birazdan konuşacağız. Böyle bir kanat hamlesi Galatasaray yapmak istiyor. Eden Hazard konusu bu şekilde. Devam edelim. Kerem ve Yunus'un formsuz olmasına rağmen yabancı sınırı sebebiyle sahaya sürmek zorunda kalan Okan Buruk devre arasında yönetimden mutlaka kaliteli yerli oyuncu transferi yapılmasını talep etti. Burada gündemde iki oyuncu var. İki yerli oyuncu. Birincisi Çağlar Söyüncü. Çağlar Leicester'la sözleşme yenilemiyor. Leicester'da da oynamıyor ve artık yollar ayrılacak. Leicester onun parasından kurtulmak için Galatasaray'a kiralayabilir. Bakın. Leicester Çağlar Söyüncü'yü sözleşme yenilemediği için oynatmıyor ve onun parasından kurtulmak için Galatasaray'a kiralayabilir. İkincisi de Cengiz Ünder. Çok zor görüyorum ama Galatasaray Cengiz Ünder'in de kapısını çalacak. Bu iki oyuncu yerli olarak Galatasaray'ın hedefinde. Murat Kahyaoğlu ikna edebilir. Galatasaray ikna edebilir. Evet. Yerli konusunu da bu şekilde öğrendik. Durumu detayı aktardım. Gelelim Traore'ye. Adama Traore Ocak'ta imzayı atacak. Hem Eden Hazard hem Adama Traore olmaz. Ama Adama Traore de hatta bence Eden Hazard'ın da önünde. Ben Eden Hazard'ı değil de Adama Traore'yi isterim. Galatasaray'ın listesinde olan, Galatasaray'ın girişim yaptığı futbolculardan biri. Görüyorum işte bazı gazetelerde çıktığı için çok böyle konuşulmuyor, çok öne çıkartılmıyor vesaire. Hani çok ihtimal verilmiyor ama ben size söyleyeyim, Adama Traore ciddi anlamda Galatasaray'ın gündeminde ve Galatasaray Adama Traore ile ilgili sezon sonunda bir devre arasında, özür dilerim, bir girişimde bulunacak. Recep, çok teşekkür ediyorum kardeşim. Valla problemi çözdün. Zaten yayın bitince seni arayacağım hemen. Yayın bitince seni arayacağım. Demek ki porttaymış sıkıntı. Portu değiştirince sıkıntıyı çözdün. Donma olmuyor artık. Recep'e teşekkür ediyorum. Bu kardeşimiz çok iyi bir Galatasaraylı. Bu teknik problemden dolayı da bana yardımcı oldu. Recep'e böyle bir transfer sohbetine ara verip Recep Aydoğan'a teşekkür etmek istedim. Donma oluyor mu? Ben görmedim donma.
Vallahi olduysa tam donma yok derken <laughs> donma var. Ya ne yapayım arkadaşlar? Ben donma görmedim vallahi hiç. Bakıyorum hiç donma görmedim yani. Neyse bakacağız. Recep arayacağım seni kardeşim. Yine de teşekkür ediyorum. Tolga Özdemir, Eyüp abi Fırat Develioğlu'yla bence röportaj yapmalısın demiş. Yapabilirim. Fırat Bey'le birkaç kez görüştüm. Olabilir. Adama Traore Galatasaray'ın gündeminde arkadaşlar. Devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalacağı oyunculardan biri Traore. Galatasaray sözleşmesi sene sonunda sona erecek olan Adama Traore'nin menajeriyle irtibata geçti. Oyuncu ile devre arasında sözleşmesinin bitmesine 6 ay kala gelecek sezon için anlaşılmaya çalışılıyor. Tutto Juve'nin haberi. Armageddon'a teşekkürler. 10 lira göndermiş. Sağ olsun, var olsun. O da desteğini sunmuş. 10 lira 10 liradır arkadaşlar. İlker Çağlayan hangisi iyi abi? Hazard mı, Traore mi? Yani Eden Hazard da çok iyiydi eskiden. Traore hala iyi. Ben Traore'yi isterim şu an. Bence açıkçası Traore'yi isterim. Twitch yani çok kısa bir donma oluyor demiş. Peki teşekkürler. Ama işte onu da ben böyle mükemmeliyetçi bir insanım. Onu da ortadan kaldırmak istiyorum. Adama Traore 26 yaşında Wolverhampton'da oynuyor şu an. Orta sahanın sağı, sağ forvet ve santrafor pozisyonlarında oynuyor. Santrafor'da da oynar yani o fizik kalitesiyle. Çok net oynar. Sözleşmesi ne zaman bitiyor arkadaşlar? 2023, yani bu Haziran'da sözleşmesi bitiyor. Galatasaray çok yüksek bir bonservis bedeli ödemeden İngiltere'de kazandığının biraz daha üzerinde bir para ödeyerek Adama Traore'yi kadrosuna katabilir. Şu anda çok böyle süre almış durumda değil. Şöyle ekrana getirelim. 5 maç 1 gol. Bu bir maçta İngiltere Kupası'nda FL Cup'ta oynamış. Normalde Premier Lig'de 4 maç oynamış. Toplamda 53 dakika. Yani böyle maçların bitmesine yakın sürelerde girip oyunda süre almış. Yani İngiltere'de çok süre alabilen bir oyuncu değil Adama Traore. Açıkçası Galatasaray'ın transfer edebileceği, özellikle şampiyon olduğu zaman Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde de çok ciddi katkı alabileceği bir oyuncu. Hani devre arasında çözemedin, Adama Traore'de bir kulüp bulmadı, sezonu şampiyon tamamladın, Traore'yi gene alabilirsin. Traore'yi gene transfer edebilirsin.
Evet, Soner Gürbüz 2 euro göndermiş. Çok teşekkür ederim Soner. Traore'nin piyasa değeri Kerem Aktürkoğlu'ndan az demiş. Yani herhalde bir 6-7 milyon euroya alabilirsin diye düşünüyorum Adama Traore'yi. 6-7 milyon euro bonservis bedeli. Oyuncuya da İngiltere'de kazandığı paranın üzerinde bir miktar para vererek açıkçası bu transferleri yapabilirsin. Bayro'ya hasta cimbomlu cevap vermiş. Demiş ki Bayro inanmıyorsan izlemezsin kanka demiş. Teşekkür ediyorum. Ben cevap vermeme gerek yok. Sen güzel bir açıklama yapmışsın. Kaldı ki bizim burada anlattıklarımız ortada yani. Neler söylediğimiz ortada. 50 tane isim falan da paylaşmıyoruz. Armageddon Kerem'i katlar Adama Traore demiş. Valla şimdi Soner Gürbüz'ün mesajı ekranda kalsın. Hatta ben de şöyle bir şu kendi yayınımı bir açayım. Donma var mı diye bir bakayım. Benim düşüncem şu minvalde sevgili arkadaşlar. Ben açıkçası Adama Traore transferinde dikkat edilmesi gereken noktanın şu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray Yıldızlar topluluğu bir takım oluyor. Bu yıldızları aynı zamanda bir potada eritmek, o ego savaşını engellemek, bu yıldızlardan savaşçı bir takım çıkartmak da teknik direktör başarısı. Eğer Adama Traore'yi kadroya katarsa Okan Buruk'un en çok dikkat etmesi gereken nokta da bu olacak sevgili arkadaşlar. Okan Hoca'ya da burada güçlü bir yardımcı da gelebilir. Yani bu yıldızları yönetmesine yardım edecek bir isim de gelebilir. Hasta Cimbomlu abi Hazard haberini ilk sen yaptın, bütün her yerde patladı demiş. Valla işte bu Bayro mesela bunu görmez. Ben Eden Hazard, Galatasaray Eden Hazard'la görüşüyor dediğimde benimle alay ettiler. Siz biliyorsunuz ya. Eden Hazard'la Galatasaray görüşüyor dediğimde benimle Bayro gibiler alay ettiler. Sonra Erden Timur çıktı dedi ki Eden Hazard'la görüşüyoruz dedi. Ama hala da bu Bayro gibiler çıkıp da ya helal olsun Eyüp Yıldız da bu Eden Hazard'ı söyledi. Biz inanmadık ama doğru çıktı demezler mesela. Ha Nwakaeme'yi ömür boyu söylerler bana. Nwakaeme nerede? İyi de Onyekuru'yu da ilk ben söyledim. Hem geçen sene Galatasaray'a gelirken hem de bu sezon Adana Demirspor'a gidiyordu. İlk açıklayan benim. Henry Onyekuru ama umurlarında olmaz. Neyse. Bu arkadaş madem inanmıyor biz de bloklayalım. Zamanımızı meşgul etmesin. Biz bize inananlarla devam edelim.
Emircan Çavuşoğlu Adama kariyerinin patlamasını yapar gelirse demiş. Bumblebee, Eyüp abi bu kadar yabancı konuşuyoruz ama seneye yabancı sınırın kalkacağı kesin mi? Bizim zaten yerli sorunumuz var. Kalkacak arkadaşlar. Kalkacak. Bu 8+3 kuralının tutmadığı herkes tarafından görüldü ve bu kalkacak mı? Onu söyleyelim ve kalkması da gerekiyor. Soner Gürbüz adam pehlivan gibi bence müthiş oyuncu demiş ve 2 euro göndermiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Yani Adama Traore benim hem böyle çok kaslı olup kalın olup hem de çabukluğunu kaybetmemiş olarak gördüğüm nadir oyunculardan biri. Böyle çok kaslı kalın futbolcular biraz ağır kalma sendromu yaşarlar. Çok hızlı olamazlar ama Adama Traore böyle değil arkadaşlar. Adama Traore hem çok güçlü hem de çok hızlı. Aynı Roberto Carlos gibi. Roberto Carlos'un o Carlos olduğu dönemler ama Fenerbahçe'ye geldiğinde artık birazcık yaşlanmıştı. O ilk patladığı dönemleri hatırlayın arkadaşlar. Böyle baldırlar, böyle kapkalın bacaklar, baldırlar var. Ama bir koşuyordu abi. Herkesten hızlı, herkesten çabuk. Evet. Frans 95 abi İstanbul Sporlu Ali Yaşar sol bek için iyi tercih olabilir. Bu yabancı kuralı devam edecekse. Onu ben dikkat ediyorum. Gözüm çarptı. Beşiktaş'a da çok güzel bir gol attı. Ahmet Çetinkaya, Eyüp Bey yayınlar. Galatasaray'ın sosyal medyada sizin gibi mesai yapan emekçilere ve Galatasaray'ın haklarını savunan kişilere onların arkasında durma ve takdir etme adına bir plaket verse iyi olur. Ne plaketi ya? Beni dövmedikleri kaldı ya. Galatasaray TV'ye çıktım diye, sırf Fatih Terim'i eleştiriyorum diye Galatasaray TV'ye çıktığımda arkamdan işler çevirip bu adamı niye Galatasaray TV'ye çıkarttınız diye kampanya yaptılar. Bu adama niye para veriyorsunuz dedi. Oysa ben Galatasaray TV'ye 30 kez çıktım. Bir kere bile para almadım. Ne aldım? Bir kez bir kravat hediye ettiler. Yayınlarda takıyorum. Başka da bir de orada giymek için gömlek vermişlerdi. O kadar. Galatasaray TV en az 30 kez çıktım. Bakın belki 40-50 bile olabilir. Bir kuruş para almadım. Bu adama niye para veriyorsunuz dediler. Çünkü kendileri parayla çalıştıkları için beni de Galatasaray TV'ye para için çıktığımı zannediyor. Neler gördük arkadaşlar. Neyse tamam. Duygusallığa gerek yok. İşimizi profesyonelce yapalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Akşam saat 22'de Mahmut Alparslan A-Spor yorumcusu, çok değerli bir büyüğümüz. Aynı zamanda iyi de bir Galatasaraylı. Mahmut hocamız, Mahmut Alparslan Günay Esentürk'le yayın yapacak. Çünkü ben Radyo Spor'da olacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Saat o 22'deki yayını mutlaka izleyin. Alparslan Hoca ile Günay Esentürk Adana Demirspor Galatasaray karşılaşmasını değerlendirecekler. Evet. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.